Salam, heyli eziz izarlanlarym. Magazine Ornal Üregine hoş geldiniz. Mosili izerli sögü üçburçligi arilar, Halil gözekçiligini itir. Bitmeciklikler şu videoda. Tezelikler sahipamza girmezden ozal. Kanalimize azilmagi ve videoni halamagi attan çıkarma. Mosili izerli sögü üçburçligi. Ersoy erildi. Şov bizade iköp gürlen şahsiyetleri biri bolan aktör Halil İbrahim Vehan. Gözekçiligi itirmekte ayıplanıp, tezeliklere Ç Y K D'ye. Meşhur aktörü Ösin Y L D Y Z Sıla Türkoğlu'na bolan aşa sögüsü. Bu sahipada vedel döretti. Şelerde bolsa. Silani hizirki hizmatdaşı ata ıldildiz peda bolanda akda hasam çilşirimlaşar. Halil İbrahim ve Hani Sıla Türkoğlu için duguları köpten biri bilinir. Toplumda üze çıkan akaynik soki dövürde has A D'ye üze Ç Y K D'ye. Şelerde bolsa. Sıla Türkoğlu köpten biri ata ıldildiza üregini itiripti ve kisi de şov bizde ilaik jübütleri biri hökmünde suratlandırıldı. Bu güçlü ve akin gatnaşıklara Halil İbrahim ve Hani Gabanya gahar gazapları ve emosyonal başagalıgi kölege saldı. Halil İbrahim ve Han, Ata Ildildiz'den uzaklaşacak bolanda. Sila akinalaşmaga Sinan Şandige adyar. Şelerde bolsa. Sıla Türkoğlu'nu sögülisi, Ata Ildildiz'den üz övürmek niyeti ok. Mundan başkajda. Raal Berk baglanşıklar yeni görkezi, sögüsünü sosyal ulgamlarda Y G'den palaşarlar. Halil İbrahim ve Hani içki dünsinde başagalıgi artmagine sep bolar. Sahnani ayrısındaki mayşeşelere gör, Halil İbrahim ve Han. Dolandirşi itirende emosyonal gahar gazapları baştan geçir. Dostlarını töceregine akin çeşmeler. Halil'i eke bolanda silah hakta Y G'den pikir edindigini ve bu akday. Akyıl akdayna aramaz T S R edindigini öğe sürler. Kabir adilişine gör, Halil. Sıla bilen atani arasındaki islendik akiniga gati iti ve agresif reaksiya görkez. Beleki taraptan, Sıla Türkoğlu bu sögü üçburçlugunda asuda hissiyeti saklar. Tağıl dildiz bilen berk katlaşık saklan aktrisa. Heli çaklamalara garamazdan emosyonal durnukliliğini saklamaga sinayşar. Lakin dostları bu Ç L Ş R Y M L E. Aktay özüne ziyan etirendigini öğe sürler, öne silani hünlünü bozmadı. Halil İbrahim ve Hani emosyonal başagalıgi ve sögü üçburçluk niyekay.
Dibir tablisalarda görkezilm, esem dartginlili arttırdy. Ekipa aktorları vaktal vaktal sowuk alandyklaryny habar berdi. Bu önüm öndürüjileri we režissýorlar ünsüni özüne çekdi. Ve hünli çözgüt gözlenir. Mosili izerli sögi üçburçligi birinçe gün tabloidlerde agiklak edre. Halil İbrahim ve Hani gözekçiliksiz duguları ve Sıla Türkoğlu bilen Ata Ildildizi arasındaki akin günlerde nihili ösecekligini göreriz. Hizirlikçe hemmeler bu sögi üçburçlugunda oli itkiler bolmazlygy için alada ediler. Mosili izerli sögi üçburçligi Ayrsoy. Tabloidleri sarstıran görünüşte arildi. Aktör Halil İbrahim ve Hani uzak vaklap saklan S Y R'ye, indi akineri tarafından K N B R tanalmar. Sıla Türkoğlu ne a?